Efendim haftanın ikinci gününde bademli imam bayıldı için tadıma başlıyorum. Bismillah. Ay bu badem de ne güzel bir şeydir. Her şeye yakışıyor. Çok güzel pişmiş. Vallahi bu daha mı güzel sanki? Soğanları kavrulmuş. Her şey özdeşleşmiş birbiriyle. Hmm, soğanlar kavrulmuş. Bu bundan daha iyi. Bir yavan tat anlatamam. Kim bilir kim yaptı. Dördüncü tabağa da bakayım. Şu ikisi süper. Güzel vallahi, kıyır kıyır hepsi. Ben zaten patlıcanı çok sevdiğim için. O zaman hemen puanlarımı vereyim. Yorumlar aklımdayken. Birinci tabak dört. İkinci tabak üç. Üçüncü tabak hiç olmamış. Kim yaptı bilmiyorum ama bu sefer tutturamamış. Bir. Bu tabağımıza da beş veriyorum. İkinci tabaktan başlıyorum. Bu tabağımıza üç puan vermiştim. Bakalım haftanın ikinci gününde benden üç puanı hangi gelinimiz almış? Zeynep. üç puan. Efendim, birinci tabağımıza gelelim. Bugün benden dört puan, ki fena bir puan değil. Alan gelinimiz acaba kim? Yaren. Bugün benden beş puanı alan gelin kaldırdık. Aslan.
Ah, eyvah eyvah. Hii, İnanamıyorum Yağnur. Çok iyi yaparım dedi, eyvahlar olsun. Peki, kayınvalidelerimizi tadım, yorumlama ve puan için yanıma davet ediyorum. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.